Bazı vatandaşımız ekmek alıyor, pide alıyor. İki tane, üç tane de askıya veriyor. Biz de mahallede, çevremizde e, bu konuda e, yararlanacak insanları bildiğimiz için gayet güzel bir uygulama. Bunu bütün esnaf arkadaşlarımızın şiddetle yapmasını tavsiye ediyorum. Ben Akgül Ekmek olarak askıda ekmeği destekliyorum ve yaygınlaşmasını temenni ediyorum.
Salıpazarı Esnaf Odası'yla ilçemizdeki fırıncı esnaflarımızla ortaklaşa yürüttüğümüz, ortaklaşa yaptığımız daha doğrusu bir örnek e, kampanya başlattık. Ramazan ayı boyunca askıda pide hem ekmek kampanyası başlattık. Fırıncı esnaflarımızla ortaklaşa. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız bu işletmelerden gönül rahatlığıyla Ramazan ayı boyunca pidesini ve ekmeğini ihtiyacını karşılayabilirler. Tabii bir de şöyle bir ekstra bir notumuz var. Bu kampanyaya destek olmak isteyen, yardım yapmak isteyen, buradan da sizler ayrıca duyurmuş olayım. Güzel bir davranış, örnek bir davranış. Yani ihtiyaç sahiplerini unutmadık. Hem oda olarak hem ilçemiz fırıncı esnaf olarak. Yani iyi bir yardımlaşma kampanyası olduğunu düşünüyorum. Ee, ilçemizdeki fırıncı esnaflarımıza ayrı ayrı hepsine tabii bu kampanyaya destek verdiği için hepsine şahsım adına, Salıpazarı Esnaf Odası adına çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepsinden razı olsun.
Geçen alacağım geçen.